Satranç tahtasında birkaç oyuncu kaldı. Bu ilk değil ama bil ki son olacak. Ben bile yenileceğim sana. Nalburun demire vuruşunu biraz da sen dinle, sen. Gün gelip de tüm sıfatlar manasını yitirdiği zaman bu çölün yüreğine sor buhranlarını, temiz kalmak bir lütufmuş meğer. Taşkın bir derya kalbimi yoklasa da şimdilerde yazmayı bırak, mürekkep kağıtın zarf pulun boynunda bir değirmen taşı. Ne kendimle konuşacak mecalim ne de kelimelere itimadım kaldı. Sabrın inceliği bir yer varsa işte tam da burası. Çekilen sınırları ihlal ettim. Biraz daha aldırmaz, biraz daha vurdum duymaz. Bilir de bilmezden gelirim. Görür de görmezden gelirim. Yenilgiymiş ne gam. Çember tamamlandı. Say ki yıkıcı bir damardım. Söküp attın. Say ki tuzaktım. Uzaklaşarak kendini kurtardın. Say ki bu zamanı geçmiş bir itiraf. Uzlet neredeyse kıblemde o taraf. Aynada gördüğüm yüz bana biraz daha yabancı. Her geçen gün biraz daha durgun. Senden öncesi ve senden sonrası diyebiliyorsam hala hayatıma dokundun demektir. Ben aynı yerde kalamadım. Ben yoruldum da sen hala durulmadın, durulmadın.